Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sizinle Mobile Legends Bang Bang oynayacağız arkadaşlar.
Bugün
O yüzden hemen başlayalım.
evet, bir sen bir ben, bir sen bir ben olacak Mina.
Evet. Oyuna başla.
Biraz sesini kıs.
Dur dur.
Girişe bas.
Evet, bastım.
İstediğin karakteri seç bakalım.
Arkadaşlar, yorumları bu arada yazın. En güçlü karakter hangisi?
Mina bak şu çok güçlü ama o seçildi ama.
Şuna bakalım. Bu da seçilmiş. Bu da seçilmiş.
Bak o çok güçlü.
Evet, bunu aldık arkadaşlar. Saber.
O değildi.
Saber mi?
O değildi. Böyle al.
Gezgin kılıç diyor. O, hemen başlayalım.
Tamam.
Beklememiz gerek birazcık.
Evet, birazcık bekleyeceğiz.
Şöyle.
Şuraya koyalım. Harita gözükecek çünkü oradan.
Evet.
Kimin kime nereye gittiğini. Arkadaşlar mavi olanlar bizim tarafımız. Şu kırmızı olanlar da bizim rakibimiz.
Kırmızı olanlar da düşman. Düşman takım.
Rakibimiz.
Yani evet. Bir öyle.
Burada harita var, kimin nereye gittiğini anlayabiliyoruz.
Ama ben pek haritaya bakmıyorum. Bakalım kendimi geliştirmiş miyim arkadaşlar?
Evet, çok öğrettim Mina'ya. Mina biliyor musun?
Evet.
19.
Hemen şöyle başlayalım.
10 veya 9. seviyede çok zorlanacaksın.
Ya ben neden hep buraya geliyorsam birazcık da şuraya gideyim ya. Evet.
Tam 3 tane koy.
Minyonlar doğdu. Bak şunlar da yukarı çıkacak. Bakalım öğrenmiş miyim arkadaşlar? Bakalım.
İyice kendini bakalım geliştirdin mi? Şuna da basalım.
Aa! Bana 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 bana.
Dur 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 dur.
Aa!
Hayır. Önce minyonlara saldırması gerek.
İşte onlar ilk bana saldırdı.
Minyonların gelmesini bekleyene kadar kaçman gerekliydi.
Kaçayım kaçayım.
Önce minyonlar saldıracak ki.
Şurada şey var, düşman. Bak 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 bak. Git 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 git.
Orada da düşman kulesi var.
Git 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 git.
Arkadaşlar kendini geliştir.
Git.
Çok az geliştirmiş diyebilirim.
Kışt. Kışt. Hiç geliştirmemişim.
Ve öldü.
<laughs>
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Dur ben de gözükeyim ya.
Tamam.
Ama sen gözük ya.
Bak nasıl oynanıyor göster. İyiyim. Arkadaşlar gerçekten de harika bir oyun.
Ya ben gözükmüyorum ya. Neyse al. Ben de sen de gözükmüştün ama neyse.
Neyse sen bir sonrakinde sen gözükürsün. Sadece.
Arkadaşlar şu anda şuradaki rakibimizle böyle saldırıyoruz ama ay Nisa sen benden çok iyisin.
Ben de kaybettim.
İlk. Evet, tekrar doğduk. Gel şurada. Aa, bu bizim değil mi?
Sadece 3 koridor var. Şuraya da git ya.
Şuraya. Tamam, oraya gideyim. Yalnız az önce sen de aynı yerden gitmiştin. <gasps> Bu ne cüret?
Mina bak şu bizim şatoya benzer kulemiz öldü.
Bu ne cüret?
Kendi kulemizi yok edemez. Biliyor musun?
Bu ne cüret?
Kendi kulemizin de lazer ışını var. Kötülerin gibi.
Evet, öl öl. O bizim.
Aha vay rin.
Ay! Gel bakayım buraya. Gel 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 gel.
Dikkat et. Kendine dikkat et. Dikkat et kendine.
Dur dur. Minyonları öldürelim. Hadi öl öl. Öl öl öl.
Hayır. Öldü.
Ama iyi oynuyorum.
Evet, iyi oynuyorsun diyebilirim.
Sen hemen yanıyorsun.
Şimdi 3. koridordan gideceğim ben. 3. koridor. Ne yapıyorsun? 3. koridordan gidiyorum. Tam 3 tane koridor var Mina.
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Aa, minyonlar var. Öldür öldür öldür. Evet.
Tamam, sen öldün.
Şu anda arkadaşlar konuşmuyoruz ama bayağı bir odaklandık.
Ani hasar. Aynen.
Hop. Evet. Hemen.
Bu ne cüret?
Ay. <laughs> Nisa da bu ne cüretle <laughs> doğmuş. Öldün öldün öldün.
Öldüm.
Arkadaşlar Nisa aslında benden daha şey ya. Ölüyor çabucak. Ben bu sefer şuradan gitmek istiyorum.
3. koridordan git sen de. Dikkat et oradaki kötüye. O kötü güçlü.
Ha, gözüme bir şey kaçtı. Abo. Nereden gideceğim? Buradan değil mi?
Ha, devam et.
Devam ediyorum.
Şu kısımlara asla gitme.
Buradalar işte. Gel bakayım, gel gel gel.
Tüm gücünle saldır. Sıçra.
Sıçra. Öldür. Hop. Öl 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 öl. Ölün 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 ölün. Öl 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 öl. Evet, öldü.
Şimdi ona tüm gücünle saldır. Ama minyonlara dikkat et. Abi nothing.
Öl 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 öl. Ölün ölün. Öldü.
Önce o minyonu hallet. Onları o kuleyi hallet.
Böyle vuruyorum ama hadi.
Arkadaşlar biraz öğrenmiş sadece.
Hadi.
Öl.
Hey bro is me.
Yıkıl. Yıkıl, yıkıl, yıkıl.
Ondan sonra bir tur daha var onu yıkmak için. Bak şu kırmızı olanların da gitmesi gerekli.
Yıkıl karşımdan. Minyonları öldürmem gerek. Git. Öldük.
Kana susam. Ver bana.
Bir dakika, bir dakika.
Ya ver bana.
Ya bir dakika. Al bakayım.
Arkadaşlar biz işimiz çıktı. Şimdi devam ediyoruz. Bu sefer ben devam ediyorum. Gözük istersen.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi.
Bu ne cüret?
Öldün, öldün.
Kana susamış.
Öldün, öldün.
Hilda bana yardım et. Heh, sağ ol.
Galiba Nisa bütün kahramanların isimlerini biliyor.
Biliyorum evet. Hilda, Zilong. Oho! Bak şu kötü Hilda'yı yenmek lazım. Heh, kötülü şey iyi kalpli Hilda yendi. <laughs>
Nisa'nın gülüş.
Yok böyle sinsi gülüşüm benim böyle. Sinsi gülüşüm böyle oluyor. Ne cüret, ne cüret, ne cüret, ne cüret, bu ne cüret.
Ay, öldün, öldün. <laughs> Nisa şu anda bütün tuşlara basıyor.
<laughs> Ya dur! Tüm güçle. Haydi bakalım.
Hadi.
Tüm gücünle yen, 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 yen.
Bir tanesini hadi.
It's growing, me.
Evet, oluyor. Oluyor ve oldu.
İki kule yıktım şu anda.
Kaç kule kaldı?
Son bir kuleden sonra artık düşmanların düşman kulesi geliyor. Onu yıkarsak Mina zafer bizim.
Ölüyorsun, ölüyorsun.
Hayır ölmüyorum. Daha doğrusu yaşıyorum. Savaşıyorum. Oh nothing.
Öldür o minyonu ondan sonra. Heh.
Ah! Seni öldürelim.
Çık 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 çık. Öldü.
Öldüm tamam.
Evet, öldü arkadaşlar.
Şu anda 3 kule yıktım. Bir kule yıktım. Sen daha bir kule bile yıkmadın. Yıkamadın. Ay, arkadaşlar işimiz çıktı.
Arkadaşlar.
İşimiz çıktı.
Ya ne işi ya? Bir durdurup geldik ha. Gel gel gel. Nereye sen? Nereye nereye?
Hayır o iyi kalpli. İyi kalpli.
Yo. İlk abiye hiç benzemiyor bu.
Bak iyi kalpli.
Yo bak. Git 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 git.
Kırmızı olan burada. Kötü kalpli olan o.
Nerede?
Aferin iyi gidiyorsun.
Öldü. Ah!
Kış kış.
Aferin, devam et, durma. Sıçra. Sıçra.
Birazcık güç toplamak istiyorum.
Güç toplayamıyorsunuz. Ha, güç toplamak için buraya tıkla. Mina dur orada kalma, hareket etme. Hareket etme. Al sana enerji.
<laughs> Hadi bakalım. Ha, o bizdenmiş.
Ha sizden.
Hadi gidiyoruz bakalım. Nelerle karşılaşacağız. Şu alanda kesin gelecekler.
Ben kesin.
Evet.
Orada çok geliyorlar çünkü. Tüm gücünle saldır. Arkadaşlar tüm düğmelere basıyor Mina. Tüm düğmelere basıyor.
Evet.
Şu anda çok merak ediyorum.
Is, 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 is.
Ay, ona dikkat et. Ona dikkat et. Dikkat et. Onu öldüreceğine kuleyi öldür.
Biliyorum lan. Git git git.
Kuleyi öldür. Kuleyi yık. Kuleyi yık. Çok az kaldı. Kuleyi yıksana. Ha. Beni dinleme. Dinleme. Ona dikkat et.
Aa! Git git git. Git. Gitsene lan. Git.
Ya. Dikkat et. Dikkat et.
Öldüm.
Ve öldü.
Bir kule daha kaldı.
<laughs> Arkadaşlar. Şimdi
Evet hadi bakalım.
I have sharpened my sword for this moment.
Haydi. Nereye? Nereye ule?
şu an buraya doğru gidiyoruz.
Onlar bunları öldür şey yapmış mı?
Önce dur şu kuleyi yık.
Kulelerimi
Olamaz. Bizim kulemiz.
yıktı.
Bu ne cüret?
Ne cüret? Hayır.
Devam et. Devamını yapacağım.
Ben yapacağım, ben yapacağım. Devam et.
Çok sinirli.
Sinirimi şu anda atmak istiyorum.
Ben 10. seviyede kaldım biliyor musun Mina? 10. seviyede kaldım ben. Kendi tabletimde.
Hadi ya, savaş alanı temizleniyormuş. Aynen, temizlensin artık onlardan.
Ona basma. Bas ona, ilk önce ona bas.
Tamam.
Devam edelim. Hayır. Şeyimiz yok. Kristalimiz yok.
Şey yapalım.
Klasik.
Klasik. Hep de klasik zaten. Bizim olayımız klasik.
Klasik ama iyi, güzel. Çok da zor değil. Diğerleri epey zor.
Giriş.
Bir türlü yenemiyorsun.
Dırırı. Bunlar kimdir? Aa, Koreli. Çinli midir nedir? Savaş karakteri kim?
Bak şu çok güçlü. Oy nerede o?
Nerede?
Güçlü.
Bormon.
Orman çok güçlü.
Aldık.
Bak. Bak ne? Vahşi savaşçı diyor. Gördün mü?
Bunun onun güçleri değil mi? Öfkeli gulyabani.
Evet.
Güç kaynağı falan.
Mina boş hayvan vahşi savaşçıdır o ve çok güçlüdür.
Bakalım göreceğiz.
Göreceksin, bak sana ne göstereceğim.
Şu ne? Şu kim? İki tane.
Böyle görünmez karakterler de oluyor.
Ha.
Bak Mina, sana nasıl güçlü olduğunu onu da anlatmak istiyorum. Sıçrama şeyi var, dönerek savaşarak şey var, göreceksin.
Biliyorum. Zaten bir yerde onu seçmiştik.
Ay.
Wow.
Böyle yaparak insanı tam öldürüyor neredeyse.
Şuraya gitmek istiyorum.
Hadi git bakalım.
Bak buralarda olacak birazdan, bak şimdi.
Minyonlar doğdu. Git oraya devam et.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Muffin.
Ve buradalar işte. Kesin buradalar.
Come on.
Evet.
Yen tüm gücünle. Bak oraya git. Bak adamı tam öldürüyor.
Hadi. Güç toplamak istiyorum.
Bak, o değil, ona basma.
O şu anda neden bizi görmedi, öldürmedi hiç? Ha?
Gücümüz. Bak öyle olunca bize saldıramıyor. Bize saldıramıyor o yüzden de.
Devam ediyoruz bakalım arkadaşlar. Şöyle tam da bir bakıyorum. Sırada.
Bak orada iki kötü var. Dikkat et. Al şunu.
Gel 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 gel. Gelin gelin. Benden kurtulabileceğinizi mi sanıyorsunuz siz?
Lan.
Söyleyin. Hayır. Ya arkadaşlar, minyonları yardım etsenize bana ya.
Çabuk şunu da koy.
Yardım etmiyorlar bana.
Çünkü onlar sadece kötü kalpli minyonları şey yapacaklar. Kötü kalpli minyonları yenmek istiyor.
Arkadaşlar bu Nisan'dan sonra da hadi bakalım son olsun.
Evet arkadaşlar.
Şu anda gidiyoruz bakalım hangileri çıkacak karşımıza.
Şimdi şöyle.
Hemen şuradan alalım. Onlar ne?
Ha şey işte. Ben de bilmiyorum ama iyi bir şey.
Hemen al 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 al. Sıçra. Evet arkadaşlar şu anda hadi bakalım yapıyor.
Hadi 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 hadi.
Oh.
Hadi hadi ölme. Şu anda iyi kalpli minyona vurdun.
Hayır, iyi kalpli minyona vurmuyorum. Ona vuramıyorum çünkü vurmam imkansız.
Hemen hadi hadi hadi. Hadi.
Şu anda gidiyorum.
Yap. Yap. Vur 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 vur. Vur. Hadi hadi. Hua hua. Öl öl. Minyon geldi.
Ne?
Ya.
Çok güçlüdür.
Ya. Hadi. Şey geldi. Nisa ölüyorsun. Öldün öldün.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar, Mobile Legends Bang Bang'in gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.